Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dolanık girdim biliyorum, telefona bir şeyler oldu. Bugün sizlerle birlikte 3. inşaatçıyı alıyoruz. Bu kadar süre sonra hem de. Hayretteyim çünkü çok uzun sürdü. Belediye binası 7'deyim ve ben daha yeni alıyorum. Gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Sakın elmaslarınızı harcamayın. Kurdum 3. inşaatçıyı be. İşte bu. Sonunda seni aldım. Seni böyle koyayım. Şöyle çalı çırpıları toplayalım bu inşaatçımızla. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten önemli bir şey bu. Ya mantıken önemli bir şeydir. Kolay bulunmuyor bunlar. Şöyle koyalım bunu da. Akan çeşmemizi. Nasıl isim var bu? Hemen elmas biriktirmeye devam ki yapacağız. Saldırı yapacağız ama yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz ki? Neyse ya, yaparız yaparız. Arkadaşlar kesinlikle yaparız. 6 taş, yani çok iyi taş bulduk. Hemen bunu da yapalım. Sonra bunu da yapacağım. Bir önceki videoya tam 3 like gelmiş. Yani gayet iyi like gelmiş benim için. Bir önceki Clash Royale videoma 4 like gelmişti. Ve 20 görüntülemeyi bulacak o video. Yani gayet, yani ilk videom için gayet güzel bir görüntüleme sayısı bu. 4 tane daha taş bulduk. Gayet güzel. Neyse. Oradan çıksın. Hemen geliyorum. Arkadaşlar mecburi olarak kaydı bitirmem gerek. Çünkü şarjım 1. <laughs> Evet. Bunun bir ikinci bölümünü falan yaparım herhalde. Çünkü şarjım 1. Girmeyin. Arkadaşlar kapıyı çalıyorlar. Canınızı çektirecek bir şey var ama onu söylemeyeceğim. Görüntü kalitesini sıfıra indirdim. Bir dakika, ordum dolu. Bir savaş yapabilirsek yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten şarjım 1. <laughs> Görüyorsunuz zaten. Söyleme <laughs> gereği duydum. Ejder balon saldırıları. Ejder tanklıyor. Balon çok iş yapıyor o arada. Ay çok korkuyorum. Hani niye gidiyorsun o zaman, saf mısın mal mısın demeyin. Hani gerçekten şu an video çekmeyi çok istedim.
Bu arada hemen girdim ben. Çünkü canım ister. <laughs> Hemen şuradan gireceğim. Oh 1 1 1. Bilerek görüntü kalitesini daha yüksek çıkarmıyorum çünkü şarjım her an bitebilir. Bakın her an. Her an. Şuradan da kralı atayım. Şu anda çok önemli değil. Salla salla salla. Balonlara özellikle öfke geldi ve çok iyi oldu. Ya okçu kulesi vurma vurma. Pislik kulesi ya. Tamam, şarjım 2 oldu. Şu anda biraz daha rahat edebilirim. Arkadaşlar kralı bizim videolarımızda ömür veremiyoruz ya. Gerçekten kral illa ölecek. <laughs> Arkadaşlar böyle şarjım azken videoya girdiğim için kusura bakmayın. Ama bunun devamı da gelir. Hiç merak etmeyin yani. Büyük ihtimalle ikinci bölüm falan diye atmam. Çünkü seri değil. Niye atayım mantıken? Neyse, güzel bir 3 yıldız. Gerçi neresi güzeldi bunun? Diğer tarafa da koydun mu kardeşim? Aferin sana. Benim gibi adamın da 3 inşaatçısı var galiba. Diğerlerini köşeye koymuş. Herhalde diğerini de köşeye koymuştur. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Eğer klan kaleniz doluysa ya kesinlikle kulübeler, ya genellikle klan kaleniz dolu saldırı yapıyorsanız kesinlikle kulübelerinizi dışarıda bırakmayın. Kulübeyle çekiyorlar klan kalesindeki askeri, parçalıyorlar. Hani o yüzden yapmayın. Gerçekten kötü olabiliyor. Mesela eskiden yapıyorduk. Mahvediyorlardı klan kalemizi. Ya da kalkanınız varken klan kalesiyle saldırın. Çünkü gerçekten yoksa adamlar hiç acımıyor, direkt öldürüyorlar ya. Ayıp ya. Ödüllerde ne var kardeşim? Kahraman iksiri ver. Severiz kahraman iksirini. Tamamdır. Şarjım 3. Ne yapabiliriz? Mesela ordu üretebiliriz. Gerçi ordum şu anda geliyor la. Dördüncü geldi. Bum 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 bum. Çık çık bum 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 bum. Çık çık bum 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 bum. Bıtı bıtı bum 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 bum.
Good. Ne basabiliriz? Ne basabiliriz? Biz genel olarak ne saldırıları yiyoruz? Of. Adamlar bizi çok hızlı parçalıyor her türlü. Genel olarak hava saldırıları yapılıyor. Hava savunmasına basabilirim. Zaten çok önemli oluyor hava savunması şu aralar. Basayım ya. Mis. Misler gibi bastık. Eğer yapabilirsem videoyu devam ettireceğim. Hatta devam ettireyim ya. Arkadaşlar ben geliyorum. Şu ordum çıkarsa çok güzel olacak. Hatta büyük ihtimalle hemen çıkar çünkü eğitim iksiri harcadım. Video için harcamamıştım. Şey için harcamıştım. İnşaatçıyı hemen almak için. İyi ki de kayıt... Ne? İyi ki de kayıta girmişim. Çünkü gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ama gerçekten şunu sakın unutmayın. Elmaslarınızı harcamayın. Mesela ben elmas harcayarak belediye binası 7'de. 7'de tam 3. inşaatçıyı aldım ya. 5'te 3. inşaatçıyı alabiliyorsunuz. Hatta 4'te bile. Yani belediye binası 7'de 5 inşaatçı tamamlayabiliyorsunuz. Ben daha 3'ü yeni aldım ya. Öyle düşünün. 4. inşaatçıyı almadan ben geçmeyeceğim belediye binası 8'e. Bu da bana ders olsun. Neyse, iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hatta ben bay bay demeyeyim. Nasıl fikir? Bitirmiyorum lan videoyu. Gıcıklığına hadi bakayım. Arkadaşlar gıcıklığına videoyu bitirmiyorum. Ne kadar var? 4 dakika var. Mükemmel. Bunda 3 dakika var. 4 dakika hazır olur. Bay bay değil arkadaşlar. Bay bay değil. Yok bay bay falan. Geliyorum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Hani bu yüzden bana kızmayın. Ben bu düzeni ClashTuber'dan buldum. Yani ClashTuber'ın videosundan yaptım. Reklam gibi olmasın. Ben şey yapamıyorum. O yüzden ClashTuber'dan baktım. Köy düzeni yapamıyorum. En iyi yaptığım düzeni size göstereyim mi? Çığlıklar geliyor. Gerçekten çığlıklar geliyor. Sosyalde miydi? Harbi sesler geliyor lan. Neyse kafama takmayacağım şimdilik. Emir 1334. En iyi yaptığım köy düzeni bu. Daha yakından göstereyim. Evet, en iyi yaptığım köy düzeni bu. En iyi bu ya. <laughs> Gerçekten.
Kardeşimin sesleri... Bir dakika geliyorum ben. Gerçekten Mira artık yeter. Evet arkadaşlar, Mira'yı susturmayı başardım. Susturamamışım. Her neyse videomuza devam edelim. Şimdi ordum çıktı. Oy! Arkadaşlar bana yardım edin. Bu kızla olmuyor. Neyse. Allah'ım hala bağırıyor ya. Hemen dalacağım ya. Bu köyü ben pert edeceğim. Nerede diğer hava savunman? Diğer hava savunması yok ki. Hava savunması yok la adamın. Klan kalesi de yok. Ben şu şekilde yapacağım. Bir de böyle atacağım. Şimdi böyle girersem bence mahvederim bu köyü. Ya anne bir gider misin? Tamam anne ya. Şuradan bir kral. Korkulu rüyaları. Kral ve korkulu rüyalar. Yeni bölüm. Bom bom. Hadi bakayım Okçu Kulesi. Elveda sana. Bum bum de bum bum. Tüm ejderlerimi harcamayacağım. Oh mis gibi ganimet. Yemin ediyorum mis gibi ganimet ya. Böyle ganimeti ben çok yerde bulamıyorum. 300 bin ganimet. Hatta iksir max şu anda. Kesinlikle iksirle en pahalı şeyi araştıracağım. Laboratuvar. Neyse anladınız siz beni. Adamın iki inşaatçısı var, evet. Adamın galiba iki inşaatçısı var. Basayım barbar kralımı ki uyumasın. Uyuma kral. Çok güzel bir win daha. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğendiniz mi diyeceğim. Büyük ihtimalle beğenmediniz. Çünkü annem ve Mira'nın sesleri büyük ihtimalle videoyu bozdu. Her neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada haberiniz olsun, bu video 5 like gelirse bir tane facecam'li video atacağım. Neyse bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.